Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden Demolojiden neyse işte ondan devam ediyoruz. Bugün sizlerle ilk harita oynayacağız. Harabe evi oynayacağız. Yanımda yine aynı kadro. Yakışıklı adam, konuşkan kadın ve balım.
Valo çok <chuckles>
Konuşkan kadın.
Yani konuşkan kadınsın yani. Medyum hayaletlerle bu konuşuyor arkadaşlar.
<clears throat>
Şey Netflix
<chuckles>
Verin hazırı gider.
Netflix'te şey var ya.
Hayaletleri şey yapıyorum böyle konuşturup ki üstüme atlattırıyorum böyle öldürsünler beni diye.
E, Net <laughs> Netflix'teki şey dizisi.
Valo gelin diye.
Ee, Korkunç yirmi sekiz Gün dizisi. Orada medyumlar konuşuyor ya hep durmadan. Ee, hayatım Nagi. İkiniz bir
Viper oldum.
O he.
Viper mı oldu?
<chuckles> O!
Ve he. <chuckles>
İyi olur bak, Valorant takımı Demonologist oynuyor. <laughs>
<laughs> Bir hazır verin bakın.
Hazır.
A, dur. Emredin komutanım.
Ben emir vermem.
Allah.
Bunu biliyorsunuz. Ben rica ederim.
Biliyorum.
Ya yine sen çıplak. Ta-
Ya tövbe
Ya tövbe estağfirullah.
Dur, dur. Bu sefer bunu tıklayacağım yani.
Dereceyi ben alacağım. Yeter.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Kamerayı da aldım.
Ben şeyi aldım.
Feneri de aldım.
E S G'yi aldım. Bir de I M F aldım.
Ben şey mum aldım ve tripod aldım.
Ee, dışarıda olabilir mi? on derece falan düştü.
Tamam. Bakın benim çok güzel kameram var. Ekstra oyun. <laughs> Oyun çekiyor. Gel buraya.
Evet.
Abi
Oyun içi oyun yani kamera. Kameraman.
şey, biz no prospect'iz, tamam mı?
Gamaraman.
Sen bir
Şimdi neredeyiz efendim?
Niyetimiz çalmak çırpmak değil.
yıkık ar- arkadaşlar yıkık eve geldik.
Dool var.
Ney?
Ay hayır.
Voodoo. Voodoo Dool var.
Sakın. Bızıklama. Ne olur.
Voodoo var, okey.
Sonra saldırıyor.
Tıklamıyorum.
E, ah.
Allah.
<coughs> on beş dereceye bir düştü burada.
Geçmiş olsun canım.
Aşağıda size de ses geldi mi?
Hayır.
Hayır.
Aşağıda bana bir ses geldi, bağırış.
Ya şu kadının şeyinden korkuyorum oraya girmek.
Hayır ya, istemiyorum.
<coughs>
Allah bela.
Ay. Güldü.
Çabuk ol o.
<laughs> Ne kadar komik. Eee.
E.
Ya yapma gerçekten bak yazık, günah.
Tövbe estağfirullah. Ana. Anam.
Kütüphanede patlattı.
Anam.
Sıla ben seninle geliyorum.
Ben bir Bodrum'a ineyim.
Hemen sattı beni ya.
Bodrum'a da gittik beraber.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Koltuğu önünden çekip aldı.
<laughs> İ- iç- ben
Var mı şey?
Orada hiç öpmedi.
yanından geçerken iç dekorasyon.
Buralarda bir şey. Aa burada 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 burada. Dört dört.
<coughs>
Geri
Ulan biz...
Ben Bodrum mu?
gelin, geri gelin. Geri gelin.
Neresi?
Hayır, geri gelin.
Ben oradan geçtim, hiçbir şey vermedi.
Ben ben demin yanından geçerken iç
Kapıyı kapattı falan.
Aa burada dört, evet.
dekorasyon. Neresi lan?
Koridor.
Hangi koridor?
Kütüphane, kütüphanenin orası.
Koridoru gel. Şu içeride herhalde. Aynen.
Değil değil. Ko
Neresi ya, anlamadım.
Buralarda bir yerde ya. Ya
Yalnız bırakma.
kor
bu içi.
koridorda.
Kor
Ceyhun şu şeyin üstünde ne yazıyor? Kürsüde.
Bilmiyorum ki.
Ne yazıyor orada?
ne yazıyor orada?
Batarya mı yazıyor bir şey.
Victoria!
Victoria.
Victoria, Victoria. Ee,
Bak bak.
Oo açıldı.
aa, böyle numaraların da mı vardı? on derecenin altına düştü.
Bak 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 bak. Böcek böcek böcek.
Ay! Bu evin böyle kısmı mı vardı?
Biz buraya da
Ya ben istemiyorum.
Dream yazıyor. Dream yazıyor.
Dream, dream, dream.
Dream. <laughs>
Aa, kapı açıldı. <laughs> Ben buraya hiç girmemiştim.
Bize burada bence toplu katledecek.
Ben çıkıyorum.
Dın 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 dın.
Ben bu müziğin sonunu biliyorum. beş kişi ölüyor bunun sonunda.
Neyi? Dın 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 dın.
Buralarda bir yer ya burası. Eşyaları koyalım şu sağa.
Burası eee beş altı derece.
Okey.
Bu oda mı?
<coughs> Evet.
Tamam. Ektoplazma varmış gibi görünmüyor. Ne oluyor?
Ben fotoğraf makinesini şöyle bir kapının önüne atıyorum.
Ve gördüğünüz üzere
Atsam.
Ya şey onu aldın o kamerayı.
Spirit Box elimizde olmadığı halde konuştuğumuzda yine algıladı bizi.
Evet. Victoria falan deyince bir kudurdu.
Abla deme lütfen, deme öyle deme, ne olur deme.
Aa, sıfır gözüküyor.
Korkma. Korkma.
Freezing yok ama.
Yavaş yavaş gelebilir. Şey yok.
Aa, freezing var, freezing var, freezing var.
Var. Freezing var.
Okey.
Tamam gel abla.
Ektoplazma yok ya.
Ben çıkıyorum. <laughs> Beni dışarı götürebilirsin.
Sen niye çıkıyorsun ya?
Duvarda.
<laughs> Ben bir şey almam lazım da
Şuna baksana bir.
Bodrum'a da gittik
yalnız kalacağım.
Gel gel. Kapının oradayım ben, seni bekliyorum, gel.
beraber.
Şuna bir
Niye burada iki
Ah.
baksana.
tane E M F var ya?
Korkma korkma gel.
Gaz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, koridorda iki verdi.
Şu yerdekine.
Sen alacaktan aldıktan sonra haber ver, gel- geleceğim ben sana.
Niye? Odada üç veriyor. üç, iki,
Tamam tamam sen şey yap.
iki.
Ya biz niye bu saatlerde her zaman oyun oynuyoruz ya?
E. Are are. Ere ere.
Keyifli oluyor.
E?
<laughs> Oynanacak saatler bunlar çünkü. Bu saatte ne hep korku oyunu oynuyoruz ya da.
Gün, güneş tepedeyken gündüz o kadar çığlık atamıyoruz çünkü.
Ya annem gelecek birazdan bir şey koyacak bana.
Hello. Şey herkese cevap veriyor mu yoksa sadece?
Ba barnakım. Niye kapısı kapandı?
El
Aa,
Bir bakayım.
var.
Elize var.
Niye kapısı kapandı?
Elize.
Var.
Ceyhun.
<laughs> Yok şey
Ben kapatmadım.
Yalnızlara, yalnız, yalnız kişilere şey
parmak izi.
Konu.
konuşuyormuş.
Konuşmam ki, gidiyorum ben.
Bana ne konuşuyor.
Cem konuş.
Gidiyorum ben. Ceyhun.
Cem konuş.
Aa gul dedi. Küfür etmeyin sakın.
Diğer, diğer küfür ediyor.
Konuş.
<laughs> Sen orada durmaya devam et.
Git git.
Gel konuş şuraya.
Freezing vardı değil mi?
Bir de parmak izi var.
Bir dakika, şimdi ne var ki?
Oni, Ghoul var, Agaş var, Revenant var.
Arkadaşlar küfürü şu yüzden ettim. Gul.
Ulan korkak çocuk gel buraya.
<laughs> Şimdi ektoplazma mı var?
Ben yorumam. Ben orada küfür ettim.
Ne vardı? Freezing var. Dondu.
Ektoplazma yok.
El el
Ne var?
Freezing'le fingerprints var.
Konuşursa Ghoul. Ee, Oni var.
konuşmazsa da konuş. Arkadaşlar ben orada küfür ettim.
Tuval E S G bakmayacağız.
Tuval alıp geliyorum.
E M F beş verirse Oni.
Ruh telsizi.
Agaş'a bakıyorum şimdi. Yoktur. Şöyle.
Geldim arkadaşlar, geldim, korkmayın.
Ektoplazma varsa Agaş oluyor.
Ektoplazma yok.
Yok o zaman.
Ektoplazmik bir kulum.
Revenant ise
E, yok deme, sonradan da verebilir. Hemen verecek diye bir şey yok.
Evet evet.
Canvas, yani boya yapması lazım.
Yok.
Ya boya ya ektoplazma.
E ne?
E M F beş.
Öyle bir koydun ki.
Are here. Can't talk with me.
Kim aldı lan? Sen mi aldın, ben mi aldım?
Say something.
Yalnızsan konuşuyor.
Ee, e, e.
Koydun mu? Nereye koydun?
Ben demin öldüm konuşurken, istemiyorum.
O zaman Ceyhun sen konuş.
Ver.
Draw it. Draw it. Draw something.
Yalnızsa haber veriyor.
Draw, draw, draw something please. Are you friendly? I am friendly. Are you young? Are you old? Give us a sign please. Give us a sign. Ya.
Ya küfür
Fotoğraf çek.
Küfür etme, gul, gul,
Fotoğraf.
etme. <laughs>
gul olabilir diyoruz, küfür ediyor adam ya.
Küfür etmedim. Küfürüm arkadaşlar yani.
Evet küfür.
Argo bu.
Boyadı mı o? Dur bir bakın.
Hayır, hayır.
Hayır boyamamış, tamam.
I am friendly. You friendly. I am
üç.
I love you de I love you.
good. I love you girl. Ya kadın, kadın tek başına dur diyorsun.
I love you baby.
Ağzıma giriyorsun yani.
Adı ne?
Bilmiyorum ki.
Adı dur bakayım. Ee, Tara Merritt.
Tara Merritt. Ee, you friendly? Are you old?
Can you talk? Can you speak?
Te talk, talk to please. Talk to me please. Ne soracağımızı da bilmiyoruz ki.
Yalnız kameranın önüne totoşunuzu koyarsanız ben bir şey görmem.
İşte diyorum ya.
Ha benim hayal.
Can you talk? Can you speak? What is your name?
Can you talk?
Where are
Can, can you speak? Konuştu. Gul.
Konuştu mu?
Ne dedi?
Konuşuyor yani. Ma- mavi oldu bilmiyorum. Dinlemedim. Gul olduğunu gördükten sonra bıraktım.
<chuckles>
Ah,
Ha,
Küfür etme.
ha iyi.
Bir kere seçebiliyoruz hayaleti yalnız.
evet. Biliyorum.
Ee, günlük şeyde görevler ne?
Ee,
Ee, ruh telsizi. Evet. Nagi'nin dediği doğru. Bu ayetlerden sadece bir tanesini seçiş yapabiliyoruz.
Gul.
Ondan sonra şey yapamıyoruz.
Değiştiremiyoruz.
Tamam gul işte değil mi?
Tamam sen seçmemişsin.
Gul.
Gul seçsin evet. Tamam.
Yani sana güvendik Ceyhun.
Ghost Orb alacağız.
Ah,
Bu- Mavi oldu.
Şimdi ne vardı?
orb orb gördüm.
Tam
Ektoplazma.
Ay!
birini yakaladım diğerini yakalayamadım. Şey var.
Korktum şu an.
E, ha- kazan var.
Mumu söndürdü mü o?
Mumu söndür.
Mumu söndürdü.
Evet.
Şu an ne var? Görev.
E, fare toplayacağız.
Aa, görev olarak oturan insan şey e,
Y- Suratı.
Aa,
şeklini bulmanız lazım ektoplazmala.
Ben bir tane fare buldum.
Tamam.
ektoplazma şurada bir yerdeydi ya.
Bir fareyi attım.
Nerede?
Bu parlayan bir şey var uçuyor.
Onu da yakalayacağız.
E, o işte onu
O da toz.
Onu da yakalayacaksın ele.
yakalayacağız. E ile.
Buldum oturanı.
Aa, ek, ektoplazma şeysi sizde mi?
Tamam.
Ben de değil.
Ekto, onu buldum.
O yüzü buldu.
Ektoplazma oturanı.
Ha, buldun mu?
Ben farenin bir tanesini aldım getiriyorum. Bu durumda başka fare yok. Tozların bir tanesini de aldım ben.
Ay şey top ıı, şey görevi oldu.
O da oldu. Orb da oldu.
Orb.
Tamam.
Farenin biri ya- öldü. Yaktım.
Kesin odasında vardır.
Küfür etmememiz lazım. Ulan burada yerde var. Yanından geçmişsin.
Odasında var mı acaba bir şeyler? Göremedim.
Bir tane daha yaktım. Bir
Tamam oldu. Exorcist şeyini açtık.
parmakları bulacağız. Parmak bulun.
Parmakları bulacağız.
Parmak mı?
Parmak.
Ve ritüel yapacaksınız basement'te.
Okey. Basement'a gideriz.
Bir buldum.
Ben de bir tane buldum.
Bende yok.
Aşağı odasında var. Odasında var bir tane. Parlıyor. Masanın üstünde mi ne?
Okey.
Kapı kilitli mi?
Değil.
Bakıyorum.
Çünkü acayip sesler çıkıyor.
Hayır.
Yok değil, değil. Bir tane bende var.
Kaldı o zaman bir tane.
Bende bir tane var.
Sen ikinciyi almaya gidiyorsun.
Odasında nerede?
Şey e, parlıyordu.
Oda
Bende iki tane var.
Um.
Tamam burada gel.
odasında nerede?
Burada burada şurada şurada. Al. Tamam. Beş oldu.
Hey maşallah erkek ya önden koşturup gidiyor.
Emre abi attın mı sen?
<laughs> Heh,
<laughs>
Attın mı pa- parmağı?
ne? Attım attım aşağı.
Okey.
<laughs> Hayaleti demeye gidiyorsun.
Yalnız bu dışarıda da bana konuştu bu çocuk. Aha kapıyı kapat. Kapat. Kim kapattı lan kapıyı?
Kapı mı kapandı?
Yok kovduk.
Açtım yine. Kendisi kapattı, ondan sonra açtı.
Kovduk kovduk.
Tövbe estağfurullah.
Saldıracaktı da yakaladık gibi bir şey oldu sanırım.
Kovduk aynen. Gördüğünüz gibi ritüelimizi yaptık. Ahirete abimizi dedik ki defol git. He,
<laughs>
fuck yeah.
Ya kapıdan giderken böyle şey yapıyor böyle kapının deliğinden küfrediyor ya.
<laughs>
Ne olur ne olmaz. Geri gelir mi? Hayır.
Aa şurada bira var partileyelim gitmeden.
Bence gerçekten saldıracaktı siz ya, şey yapınca.
Hayır, keyif verici içecek lütfen.
Sonuncukini koymadan önce saldıracaktı herhalde tam.
Hı hı.
Evet evet.
E, Can, canım gelir misin?
Tam koydunuz şey oldu.
Hadi.
Ha arabaya.
Buradan kapanışı yapalım öyle gidelim.
Hı hı.
<laughs>
Tamam.
Evet, kamerayı bana ver.
<laughs>
Kamerayı ver. Geçin, geçin. Görmüş olduğunuz e, üç güzel insanla birlikte günümüzü sonlandırıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tam burada kessem ya ne komik olur. Bu kadardı. Baba.
Doğru bildik gibi de o da var.
Ya doğru bilmişizdir ya.
E, doğru bilmişiz.
Gul doğru.
O e, bin beş yüz.
Okey.
Oh maşallah. Kendime şimdi kıyafet alayım dur. <laughs>
Kadınlar hemen kıyafete gidiyor gördüğünüz üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Esen kalın.
Tövbe tövbe.
Bye bye.